Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz kanki?
PKS oynuyoruz.
Evet.
PKS.
İsterseniz gelin size bugün evimizi tanıtalım, değil mi?
Evet abi.
Gel önce bir evimize ışınlanalım.
Isınalım abi. Sen evin nerede? Ha geldi.
Karşıdayız. Karşı karşıya. Oy çok iyi. Gel lan buraya, gel lan buraya.
Abicim benim.
Evet arkadaşlar. Benim şu evi, küçük evi saymazsak şu ve şu evim var. Ben şu evimi tanıtayım size. Şimdi gel Hüseyin.
İlk birinci evi. Kalbim.
Evet arkadaşlar. Benim böyle evim ışıklı girerken. Burası oturum salonumuz. Tablolarımız var. Burası benim odam. Hatta Hüseyin benim evime girmiş. Dolabım. Kartalımın yuvaları. Burada benim şeyim. Ders çalışma yerim. Burada bilgisayar seviyorum ben. PUBG falan oynuyorum. Burada kapı kilidi gibi yaptım. Burada giysi var şurada.
Yoruldum be.
Burası da mutfak. Zamanları falan var. Burası da tabii bizim banyomuz. Burası da benim banyom ve kardeşimin banyosu. Hadi o zaman öbür evi tanıtalım. Şimdi bu evimizi sorarsınız. Bu evimiz parti evi. Bazen Hüseyin'le biz arkadaşları toplayıp parti yapıyoruz. Böyle parti yeri yaptık. Böyle. Üste çıktığımızda işte bir şey yok ama altta biraz daha şeyler yapacağız ama o kadar şey yapabildik. Böyle çıkma falan. Bunlar iyi gibi değil mi arkadaşlar? Size soruyorum. Bu arada Hüseyin gelir misin buraya? Bu arada benim burada ikizim var arkadaşlar. Bakın ikizim var.
Nerede abinin ikizi? Nerede abinin ikizi?
Gelsene Hüseyin.
Geldim abi. Bakın arkadaşlar abimin ikizi.
Sen yanıma gel, yanıma gel. Yanıma gelsene Hüseyin. Heh.
Geldi mi?
Evet, like ve abone iste.
Like ve abone olmayı unutmayınız. İkizi.
Evet arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayınız.
Sıra benim evime gidelim arkadaşlar.
Tamam. Bakalım size evinde nasıl bir şeymiş. Çıkalım. Arkadaşlar siz de böyle benim gibi oynamak istiyorsunuz. Yanımıza gelip oynamak istiyorsunuz. Şuraya giriyorsunuz.
Arkadaşlar gidin. Şuraya yazın kimin. Kulede kodunu yazacaksınız. Şuradaki kod var ya. Şu ismin altındaki 726 diye. Onu oraya yazın. Bizi bulup yanımıza gelebilirsiniz. Evimin adı da Hasan. Evet, şimdi Hüseyin'in evine gidiyoruz. Bunun adı da öyle bir ev yapmış. Adı da değişik koymuş. Girelim evine. Evet. Ne yapıyorsun? Bir de bunun burada ne işi var? Bir de burası karman karışık olmuş. Bu ne?
Burası benim evim. Güzel değil mi abi?
Yani karman karışık, sen nasıl yaşıyorsun öyle ona göre.
Burada uçuyorum. Büyük YouTube televizyon aldım bak YouTube'lu.
Oo. Banyoda bunun ne işi var?
Neyin abi?
Banyoda bunun.
Ya başka bir şey diyorsun ya.
Parti mi?
Sen ne diye düşünüyorsun ya?
Bunun ne işi var banyoda?
Parti şeyleri.
Evet. Aa bak burası da güzelmiş.
Yatağım güzel mi abi?
Başka evim var mı?
Başka bir tane daha evim vardı da onlar boş.
Başka bir şey düşünüyorsun ya.
İki tane.
He, tamam. Şimdi ya ne yapalım?
Geliyorum abi.
Arkadaşlar bu arada biz Deadpool giysisini de öbür videoda gösterelim. Değil mi?
Başka ya.
Evet abi.
Ha takamadım.
Arabayla güzel bir Deadpool şeyi yapmıştık.
Hani çamaşır sereceğim ben.
Onu da öbür videoda size gösterelim. Tamam mı?
Kuruşuk mu? Kuruşuk.
Hadi gel gidelim abi.
Ya
Gelemedim ben.
Nereye gidiyorsun?
yanlat ya ya.
Bir dakika arkadaşlar, geliyoruz.
Lan
Evet arkadaşlar artıktan sonra geri geldik. Evet Hüseyin. Bakın arkadaşlar ben böyle bir giysi aldım da kafasını çıkardım. Ama hala sürebiliyorum böyle. Şey alamadı yeni başladığı için. Gel sen Hüseyin şöyle gidelim. Gel.
Beni bekle abi.
Yani tabii senin böyle şeyin yok ondan hızlı gidemiyorsun değil mi?
Hadi gel gidelim.
Evet arkadaşlar. Deadpool giysisine öbür giysi alacağız. Daha bir de ben pet almıştım. Petleri birleştirmeyi paramız olursa birleştireceğiz de paramız şu anlık yok. 50 liram 50 liram var ama ben 3 tane almak istiyorum. Ondan 300 falan kaç para biriktireceğimi bilmiyorum ama.
Abi ne yapacağız şimdi?
Gel şurada kazı yapalım gel.
Nerede abi? Beni bekle, beni bekle.
Gel.
Elmas mı kızı?
Evet. Hey.
Yemeği var mı?
Neyim mi? Dur ben hayırlıyım. Oo bende yemek bir sürü var.
Abi dur 2 dakika ben yemek alıp geliyorum.
Tamam param varsa al.
Tamam.
Uy, Allah düştük.
Açılacak abi.
Şuradan ben alayım kazmayı arkadaşlar. Şunları kazalım. Hayır bunları kazdığımızda şey oluyor. Şu dolduğunda şurada 40 liraya bir sandık var, onu açıyoruz.
Abi kendime içecek aldım.
Tabii bunu bir kez açabiliyoruz.
Abi bak kendime içecek aldım.
Tamam hadi sen de kazma al gel.
Tamam dur içeceğimi içeyim.
Kazmaya bas.
İçeceğimi içeyim abi.
Tamam çabuk.
Tamam bitti abi.
Tamam kazmaya hadi.
Gelemez, gelemez. Gelemez, gelemez.
Nerede elmaslar var abi?
Evet arkadaşlar şimdi sen kazdın mı?
Kazdım.
Tamam hadi arkadaşlar çabuk kazalım da size hediyeleri göstereyim.
Abi gel abi yanıma gel.
Ne oldu?
Şurada da elmas gördüm.
Nerede lan? Oha ben şurada gördüm. Sen de git onu al ya.
Onu ben gördüm.
Ya al ben alacağım buna da. Git. Git bir alacağım. Ben aldım.
Şurada bir tane daha elmas gördüm.
Al hayır düştü.
Ağacın oradayım. Ağacın orada.
Onu sen al. Hadi ben toparladım Hüseyin. Ben gidiyorum. Sandığı almaya, sen de alırsın. Gösteriyorum arkadaşlar bakın. Böyle. Şimdi geldi. Ya çiçek ya arkadaşlar. Ben hiç gelmesini bekliyorum ama bana çiçek geliyor ya. Neyse. Başka açamıyoruz arkadaşlar. Başka niye açmıyorsunuz derseniz. Açılmıyor çünkü bir defa aldık.
Geliyorum abi, beni bekle. Neredesin?
Üstteyim, ne oldu?
Elmas çok az elmasım var biraz. Abi uçuyorum. Abi elmas buldum. Elmas buldum.
Ben kazandım ama sen kazabilirsin.
Ama sen kazma.
Tamam. Sen onları kaz. Gel tamam ben gidiyorum.
Nereye?
Pizza dağıtmaya gidiyorum. Sen de oraya gelirsin.
Tamam.
Size oraya pizza dağıtmayı göstereceğim. Eğer bu oyunları siz de oynamak istiyorsanız dediğim gibi oradan bakabilirsiniz. Oyunumuz çok güzel. Ha, bizim değil de yani bizimle oynamak istersiniz diyorum. Çünkü biz çok eğlenceli olduğumuz için. Aleyküm abi. Aleyküm abi. Tamam. Neredeymiş? Abicim şu bizler gitmese olmuyor mu? Hem hızlıca giderdik gelirdik ya. Neyse ne yapalım. Ben bunları yapıyorum çünkü para biriktirmek istiyorum arkadaşlar. Para biriktirdikten sonra bu pet birleştirmeyi istiyorum. Pet alacağım. Bunları büyüteceğim. Sonra onları size birleştireceğim. Ve onları size binebileceğim olacağız arkadaşlar. Hatta belki Hüseyin de yaparız.
Abi başka bir yerde elmas var mı?
Başka bir yerde elmas var mı? Ne bileyim ben. La bilmiyorum.
Elmas görürsen çağır beni.
Buralarda elmas olmaz ama senin olduğun yerde olur elmas. Burada olmaz. Arkadaşlar biz kısa video yapacağız. Onun için uzun videoları da başka bir şeyde yaparız.
Elmas bitti.
Evet. Kaç para veriyorsun? 330 lira yeter. Para dedim de şu yeşil elmasları görüyor musunuz? Bilmiyorum şunlar. Şu yeşil elmas var ya şu. Ondan. Bakın markete girmek istiyorsanız şuradan da girebilirsiniz.
Elmas bulamadım.
Şuradan markete basınca yapabilirsiniz. Bırak tamam onu bırak hadi gel.
Elmas yok.
Başka bir şey yapalım. Size hatta gelin şu benim sitemi göstereyim. Burası sitem. Basıyorsunuz. Benim siteme girmek isterseniz adıma Hasan yazın çıkar. Şurada. Bak Hasan yazın. Ben burada bir sürü fotoğraf attım. Onlara bakabilirsiniz. Hatta ilk fotoğraflarımı size göstereyim. İlk fotoğrafım buydu.
Abi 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 abi.
Sonraki fotoğrafım bu. Bu köpeğim vardı. Onu var. Ben de çekmiştim arkadaşlar. Bir de bunu çektim. Böyle çekmiştim. Bu PKS'yi çektim. Bunu çektim. Ve bu Cadılar Bayramı'na özel olmuştu. Onu çekmiştim. O da uçak almıştık. O gelmiş. Onu da çekmiştik. Bu da o <laughs> Hüseyin arkadaşımız kostüm almıştı. Onu giymiştik. Bu da böyle göstereyim şarkıyı. Bu da yayıncısı almıştım.
Abi.
Evet. Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ne oldu? Ne oldu?
Çabuk gelin çabuk.
Ne oldu?
Bakın. Burada bizim koskocaman robotumuz var.
Onu göstermiştim ben aslında ama iyi oldu gösterdiğin.
İçeri girelim hadi.
İçinde arkadaşlar oyun var. Bir de isterseniz içinde eşya alabiliyorsunuz. Şöyle bir şey diyeyim size. Eğer bu oyunu bilmiyorsanız çok güzel oyunu. Hem eğlenceli. Hem bak bu da parkur oyunu bu arkadaşlar. Parkur. Eşya alma şeyi şuradan arkadaşlar. Bunları hiç yapmayın. Buraya ya da şuraya basabilirsiniz ya da şu ortaya basacaksınız. Şimdi sizin kaç tane biletiniz varsa ona göre alabiliyorsunuz bu şeyi. Şöyle göstereyim.
Ben geldim, ben geldim.
Evet arkadaşlar şöyle göstereyim. Burada da bu petleri geliyor oradan. Onu kaç tane sayarsınız ona göre para alıyorsunuz.
Abi gel yarışma yapalım.
Hadi arkadaşlar ben geliyorum. Evet arkadaşlar videoyu sonlandırıyoruz. Abone olup like etmeyi unutmayın. Deadpool gelsin de öbür video göstereceğiz değil mi Hüseyin?
Evet. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı. Hadi görüşürüz. Bay bay.